Bak. Şuraya basacağım.
Simay, Duhan, ne yapıyorsunuz siz burada?
Oynuyoruz.
Yer karosuyla mı oynuyorsunuz?
Hı hı. Ben buna bir şey öğreteceğim.
Sayıları mı takacaksınız birbirine?
Dur, buna ben bir şey öğreteceğim.
Sen mi öğreteceksin?
Evet, ben bir şey öğreteceğim buna.
<laughs>
Aa, bu böyle.
Hadi sayıları birbirine takın, ondan sonra da seksek oynayın, tamam mı?
Aa,
Sayıları atlayın birlikte.
böyle sayılar oraya.
Ha, sayıları içine takın, çıkmış onlar.
Ay bu çıkmış.
Bak altı var, dört var burada.
Bu hangisini? Bak ben ne yaptım?
Bu altı. Yediyi mi taktın kızım? Aferin sana. Hadi. Üçü de sen mi taktın Duhan?
Hayır, tak.
Yediyi niye çıkardın Duhan? Simay takmıştı onu.
Hayır, hayır.
Hayır, kavga etmeyin Duhan.
Bunu ben taktım.
Hayır. Simay da takacak, sen de takacaksın.
Onun değil.
Hayır, ikinizin onlar. İkiniz birlikte oynayacaksınız, tamam mı Duhan?
Böyle.
Öyle yapma bak, Simay'a da ver, tamam mı? Birlikte yapın.
Bak ben ben yaptım.
Ha, sen biri taktın, Simay da ikiyi taktı. Aferin. Aa, kapı çaldı. Ben kapıya bakıp geliyorum, tamam mı çocuklar? Bekleyin. Heh, geldim kapıya baktığımda.
<laughs> Ne?
Heh, ne yaptınız bakalım?
Ne?
Taktınız mı? Aa, üçü de takmışsınız. Altıyı da takmışsınız.
Üçü ben takıyorum. Üçü de ben takıyorum.
Hadi birbirine geçirmeye başlayın artık. Hadi seksek oyunu kuracaksınız.
Ben bunu taktım, ben bunu taktım.
Aferin kızım. Çok güzel olmuş.
Ben de bunu taktım. Ben...
Hadi Duhan hepsini birbirine takmaya başlayın. Sonra seksek oynayın, tamam mı?
Evet.
Bakayım, o ters oldu herhalde, dur. Şöyle ayıralım.
Ben ters yapmıyorum bak. Hı hı. Ben ters yapmıyorum.
Heh, böyle herhalde bak. Heh, Simay böyle yapacağız. Böyle takacağız.
Ben
Duhan hangisini taktın sen?
ben takamıyorum.
Bakayım, takamadım anneciğim.
Takıyorum.
Takıyor musun?
Takıyorum.
Hadi aferin sana.
Şöyle, şöyle. Ben takıyorum.
Bak Simay da orada yediği takıyor. Gördün mü Duhan?
Hayır, ben yediği takacağım.
Ha, sen hepsini tak zaten. Simay hangisini takacak? Simay böyle yaparsan gidecekmiş, küsüyor sana. Değil mi Simay? Küseceksin sen ona. Oynatmazsan Simay'ı küsecek bak.
Hı hı. Bunu ben yaptım.
Tamam, Simay da yaptı. Bak Simay da bunları yaptı. Hadi takmaya başlayın artık sayıları.
Çıkar bir daha yapalım.
Aa Duhan oyunu hep bozuyorsun. Yine çıkardı.
Hayır, o benim. Onu ben yaptım.
Hayır kavga etme Duhan.
Kapıyı açacağım.
Huysuzluk yapma. O zaman öyle yapıyorsan Simay gidiyor. Simay gel biz gidelim.
Hayır, tamam.
Gel, seni oynatmıyor zaten.
Hayır.
Duhan böyle huysuzluk yapma dedim ben sana. Paylaşmayı öğrenmelisin. Tamam mı? Birlikte yapacaksınız.
Onu ben takacağım yetiye.
Hepsini sen tak. O zaman sen burada kendin oyna. Hadi gel Simay biz gidelim kızım gel.
Hayır.
Gel Simay. O zaman oynatacak mısın Simay'ı da? Tamam hadi düzgünce oynayın o zaman. Hadi gel Simay. Beraber oynayın. Hadi sen de tak.
Ben de takayım mı?
Duhan bak Simay ne diyor sana? Ben de takayım mı diyor. Taksın mı o da? Ha? Ver ona da ver. Ona da ver. Hadi oğlum verir misin onu da?
Peki de benim güzel benim.
Simay oynamayacak mı? E o zaman hepsini sen arkana aldı. Simay hangisiyle oynayacak o zaman? Simay da yapmak istiyor. Bak burada üzüldü Simay. Çok üzüldü bak. Görüyor musun? Konuşmuyor seninle. Çok üzüldü. Böyle yapma ama tamam mı? Simay da oynasın.
Ama ben korkuyorum ki.
Hadi gel Simay. Gel sen de buraya tak. Gel. Gel. Gel Duhan'ın yanına.
Ben yapmayı bilmiyorum.
Hadi gel Duhan'ın yanına beraber oynayın.
Ben bunu yapamam.
Ha, yap yap kızım evet. Sen de sekizi tak.
Şey nerede bunun tak takması şeyi?
Ah burada. Ah. Duhan bırak. Duhan verir misin Simay'a? Ver dedim.
Yapsam.
Tamam gel Simay gel. Gerçekten gidiyoruz. Gel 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 Simay.
Hiçbir şey izin vermiyor değil mi?
Gel. Evet gel gel gidiyoruz biz. Hayır sen vermiyorsun. Gel gel.
Hayır! Hayır!
Tamam o zaman Simay da oynasın tamam mı?
Bu hepsi benim.
Ya Duhan ne yapıyorsun sen? Hepsi senin diyorsun hem de Simay'ın gitmesine izin vermiyorsun. Nasıl bir iş bu ya? Ha? Yaptığın hareketler nasıl? Sen de onu tak kızım aferin. Heh, sen de burada oyna. Hı, bak Simay da dördü taktı.
Ben takacağım gözlüğü. Bunu da ben takacağım.
<laughs> Ya Duhan yeter artık. Yapma. Gel Simay biz içeride oyun oynayalım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel koş Simay koş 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 koş.
Hayır! Ben şöyle oynayacağım.
Koş. Tamam o zaman bunların hepsini kaldırıyorum tamam mı? Hepsini kaldırıyorum. Çok sinirlendim şu an.